Bu dersimizde D N S olayını göreceğiz. D N S yönlendirmesini göreceğiz. Önemli bir mevzu. E, mutlaka yani web tasarım işi yapan herkesin bu konuyu öğrenmesi gerekiyor muhakkak. E, peki D N S ne demek? Önce ona bakalım. E, bildiğiniz gibi domain konusunda bahsettiğimiz bir olay vardı. I P meselesi. Yani her domainin bir I P'si var e, demiştik. Ama sonuç itibariyle biz o I P'yi ezberlemek durumunda değiliz. Yani herhangi bir ziyaretçi bu I P'yi ezberlemek durumunda değil. E, ne yapıyor? Sadece domain ismini yazarak e, siteye girmeye çalışıyor ama sonuç itibariyle o domain bir I P'ye bağlı. Yani arka planda çalışan bir sistem var. E, işte bu olaya domain name system deniyor. Yani domain adını I P'ye çeviren, yani I P numarasına çeviren bir sistem. Tabii ki bu I P'nin önceden tanımlanmış olması gerekiyor. Mesela burada baktığımızda e, example nokta com diye bir domain olduğunu düşünün. E, biliyorsun example İngilizce, e, Türkçesi örnek nokta com gibi bir şey. E, burada da bir I P adresi görüyoruz. E, I P konusunda söylemiştik. I P dört blok şeklinde bulunur. Bakın burada e, yüz doksan iki nokta sıfır nokta iki nokta bir, yani üç tane noktayla e, ayrılan dört bloktan oluşuyor I P'ler. Bunların da detayı var ama o kadar e, girmeye gerek yok. I P'nin bir adres olduğunu söylemiştik ve e, bu I P adresi o web sitesinin hangi konumda bulunduğunu e, size veriyor aslında ama bu kadar detaya girmeye e, açıkçası çok fazla gerek yok. O ileri seviye bir malumat. Şimdi burada bu D N S niye önemli? Çünkü hatırlarsanız domainle hosting'in farklı şeyler olduğunu, domaini başka bir fir-, bir firmadan, e, hosting'i başka bir firmadan alma şansına sahibiz. Yani hem domaini hem hosting'i aynı firmadan da alabiliriz. Bu, bu da kötü bir şey değil, iyi bir şey, hatta daha iyi diyebilirim. Ama bu, e, zorunlu değil. Eğer siz hosting, e, özelliklerine baktınız, bir firmayı beğendiniz ama domain orada hoşunuza gitmedi, biraz yüksek fiyat ya da başka bir firmada, e, domainde bir, e, bazen, e, söylemiştik kampanyalar oluyor. Çok muazzam indirimler oluyor. E, firmaya göre değişiyor tabii ki bu. Firma ne yapıyor? Çok yüklü para, e, ekliyor depozitoya. Sonuç itibariyle daha üst indirim paketinden aldığı için bunu da kampanya olarak size sunabiliyor. E, ve sonuç itibariyle öyle ya da böyle bir durum var ve domaini bir firmadan, e, hosting'i başka bir firmadan aldığınızda yapmanız gereken şey domain, e, daha doğrusu D N S yönlendirmesi. Yani o domaini diğer firmanın, e, isim sunucusuna yönlendirmeniz gerekiyor bu durumda. Şimdi ya da, e, bazen de şöyle oluyor. Diyelim ki firma, e, bir müşteriniz var. Bu müşteri zaten domainini almış. Yani önceden almış oluyor. Ve sizden sadece, e, diyelim ki, e, web tasarımı yaptırmak istiyor. E, siz buna sonuç itibariyle bir hosting açacaksınız ve bu hostingin içerisinde web sitesini kuracaksınız. E, ama bu web sitesini kurabiliyor olmanız için E, o hostingin çalışması şart. Yani çalışmayan bir hostingde herhangi bir site kurma şansınız yok. Gerçi cPanel buna izin veriyor. Yani e, cPanel'de kurulum yapılabilir ama site çalışmaz. Sitenin çalışması için mutlaka müşteriyle görüşüp müşteriye D N S adresini verip e, buraya yönlendirmesini istem-, istiyor olmanız lazım. Tabii ki müşteriler bunu bilemeyebiliyor. E, ona tarif etmeniz gerekecek. Şimdi e, nasıl yapılıyor bu iş? Hemen bizim panelimizden bakalım. Bakın burada e, gördüğümüz gibi arkadaşlar sitenhazır nokta com'un içerisindeyiz. Bizim sunucumuz server nokta sitenhazır nokta com bu şekilde ismi. Yani isimler burada barındırılıyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir, birkaç tane, bayağı bir dokuz tane domain varmış burada. Aktif şekilde. İki tanesi transfer bekliyor. E, bu transfer konusunda e, inşallah ilerleyen dersimizde göreceğiz. E, şurada bakın yüz bir nokta sıfır nokta com diye bir domainimiz varmış. Etkin bir domain. Şu an hala aktif olarak çalışıyor. E, aktif olduğunu buradan görüyoruz zaten. Hemen şuradan bakın, ister bu listeden, istersek şu anahtar, İngiliz anahtarı simgesine tıklayarak içine girelim. Domainin. Yani bu domain yönetimi anlamına geliyor. Bakın burada e, sol tarafta menü var. Yani bu domain nasıl yöneteceğimizi gösteren menümüz var. Bakın ne diyor burada? İsim sunucuları, yani name server adresleri. Domain name server, yani domain isim sunucusu diye bir şey var. Buraya tıklıyoruz ve bizim isim sunucularımız, yani D N S adreslerimiz N S bir, aslında buradaki N S de name server e, demek. N S bir sitenhazır nokta com, N S iki sitenhazır nokta com. Yani bir domainin mutlaka iki tane ismi e, name server'ı olmak zorunda. İkiden az olamaz ama bazen ikiden fazla da olabiliyor. Yani beşe kadar, e, hatta altıya kadar e, olabiliyor. Yapacağımız şey, yani bunun başka bir firma olduğunu düşünün. E, diyelim ki bizden alınmış ve başka firmaya, başka bir hosting'e e, yönlendirilmesi gerekiyor. O zaman yapacağımız şey, diyelim ki benim bildiğim bir e, name server var. Faraza e, ismi bizden aldınız ama e, Natro'dan bir hosting aldınız ve Natro'ya yönlendirmeniz gerekiyor. O zaman yapacağımız şey, şuraya tabii ki Natro'nun isim sunucunu almanız gerekiyor. Yani D N S adresinin ne olduğunu biliyor olmanız lazım ki e, ona göre yapasınız. Yapacağınız şey şurayı natro host nokta com şeklinde değiştirmek ya da mesela e, D N S adresi Google olsun. Google N S bir google nokta com, N S iki google nokta com şeklinde e, değiştirmeniz gerekiyor. Tabii ki biz bunu değiştirirsek site çalışmayacak. O yüzden e, onu yapmıyoruz. Evet, yapacağınız şey bu yeni D N S e, adreslerini buraya yazdıktan, e, yazdıktan sonra Evet, yapacağınız şey e, yeni D N S adreslerini, yani domaini yönlendireceğiniz D N S adreslerini, diğer firmanın D N S adreslerini buraya yazdıktan sonra name server'ları güncelle veya değiştir. Tabii ki bu e, firmaya göre bu şey değişebiliyor arkadaşlar. Yani bu e, panel değişebiliyor. Her firmanın paneli aynı değil. Kimisinde yönet der, kimisinde işte düzenle der, ne bileyim yani farklı olabiliyor. Ama e, sonuç itibariyle üç aşağı beş yukarı e, N S, bakın burada isim sunucusu diye Türkçe'ye çevirmiş ama bazıları e, Domain Name Server diyebilir. Farklı olabilir. E, bunları e, sizin kesinlikle biliyor olmanız lazım. Burada hani sizin açınızdan önemli ne? E, bir vatandaş size başvurdu, site yaptırmak istediğini söyledi. E, faraza bizim bizden bir e, hosting aldınız ki zaten e, full pakette yüzde elli indirim olduğunu söylemiştik ve sadece indirimin dışında, mesele sadece indirim değil, aynı zamanda e, biz sizin kurmuş olacağınız, müşteriye kuracağınız web sitesinde de destek sağlıyoruz. Bakın normal hostinglerde böyle bir şey yok ama e, bizimle çalışıyor olduğunuz için e, ki bizim full paketimizi alıyor, e, almanız demek e, çok fazla avantaj sağlıyor size. Yani içerisinde çok fazla şey var. Yani işinizi inanılmaz hızlı yapacak. E, buluttur, yapay zekadır, birçok avantaj var. E, bunun yanı sıra ama hem hostingi yüzde elli e, almakla birlikte aynı zamanda da e, web tasarım desteği de size takıldığınız yerlerde e, bunu sorma şansına sahip olacaksınız. E, işte bir müşteriye site kurdunuz ama müşteri domainini almış. Diyelim ki başka bir yerden almış. Ona tarif etmeniz gerekiyor. Yani maalesef insanlar özellikle yeni başladıysa bu olayı bilmeyebiliyor. Ona şuraya gir, buraya gir. Yani gerekirse e, baktığınız ki yapamıyor. O zaman kişinin e, en kötü ihtimalle, ben bunu çok tercih etmiyorum ama maalesef yapmak zorunda olduğum çok durum oldu. Müşterinin diğer firmadaki müşteri paneli şifresini alarak ne yaptık? Mecburen girip kendim düzeltmek durumunda kaldım. Bunu çok önermiyorum dediğim gibi. Ama ne yapalım? Müşteri e, sizi çok yoruyor. Yani bir saat anlatıyorsun, şuraya bak, buraya bak, buraya tıkla, şuraya tıkla. Bu da vakit kaybı olduğu için e, vakit de değerli. Yani e, inanın bana böyle bir saat uğraştığım müşteri oldu. Maalesef başka bir firmadan almış. E, oradaki panel de bizimkinden biraz farklı olduğu için müşteri de hani ben şuna bak diyorum ama oradaki e, farklı, orada başka bir şey yazmış adam. Dolayısıyla e, bu anlamda sıkıntı yaşadık çok. E, en e, kolay yolu aslında müşterinin şifresini alıp e, o firmanın müşteri paneline girip kendimiz yapmak yani. E, ve buraya tıkladığımızda domain ne oluyor arkadaşlar?
e, bizim sunucumuza e, yönlenmiş oluyor. Ama hemen olmaz. Yani böyle e, beş on dakika içinde beklemeyin. Bu bazen yarım saat, bazen bir saat. Eskiden yirmi dört saatte, hatta kırk sekiz saat olduğunu hatırlıyorum ben. Bu D N S'lerin güncellenmesi biraz zaman alıyor. Sebebi ne bunun? Çünkü domainin e, tespit edildiği yer Amerika. Yani bu olay e, siz değiştir dediğinizde e, alt, arka plana ne oluyor arkadaşlar? Amerika'ya kadar gidiyor bu bilgiler. E, ve bu sonuç itibariyle telekom altyapısıyla gittiği için bu e, D N S'lerin güncellenmesi, yani oradaki verilerin güncellenmesi e, eskiden çok fazla zaman alıyordu. Dediğim gibi bir gün sürdüğünü hatırlıyorum ben. Ama bu giderek kısaltıldı ve şu anda e, yani on dakika ile yarım saat içerisinde, özellikle Türkiye içerisinde ise e, özellikle mesela nokta com nokta tr'ler çok hızlı bir şekilde, e, onlar da yavaştı eskiden, saat başı yapıyorlardı. Ama şu an bunlar da on dakikada falan güncelleme olmuş oluyor. Bu güncellemenin olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Buna nereden bakacağız? Ee, hemen yerini söyleyeyim size ama bu konuyu tekrar göreceğiz. Whois nokta com nokta tr diye bir e, web sitesi var. Hem com var hem de com nokta tr var. Buraya arkadaşlar e, domainimizi yazıyoruz. Domainimiz neydi? Bakın yüz bir tire sıfır nokta com. Şimdi domain e, U R L farklıydı biliyorsunuz. Bu domain. Bunun başına w w w ya da H T T P kesinlikle koymuyorsunuz. Domain bu kadar. Yani bir tane uzantısı var, bir tane de ikinci seviye domain var. Yani isim var bu. Bunu yazdık ee, ve ileri diyoruz. Şu anda sorguluyor. Yani bunun D N S'lere nereye dönük vaziyette onu sorguluyor. Ve e, tabii ki onu şuradan göreceğiz. Baktığımız zaman e, D N S'lerin, bakın name server'ların bizim sunucumuza yönlendirmiş olduğunu görü-, görüyoruz. Bu e, kısma tekrar gireceğiz. O yüzden ben bunu kapatıyorum. Yani tekrar bu konuya değineceğim ilerleyen e, derslerimizde. Whois konusu var çünkü özel bir konu. Orada başka konular da var. O yüzden e, bu D N S yönlendirmesi konusunun anlaşıldığını varsayıyorum. Anlamadıysanız bir daha dinleyin. Olmadı canlı derslerimize bize sorarsınız. Olmadı takıldığınız yerde destek istersiniz. Bu konuda size yardımcı olmaya hazırız. Bu dersimiz bu kadar. E, başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.